Allah Celle Celaluhu Hazretlerinin rızası. Yani Rabbimiz bir kulundan ne zaman razı olur? Evet, bir talebe hocasına kul Allahu Teala'nın kendisinden razı olduğunu bilebilir mi diye sordu. Hocası bilemez. Bunu nasıl bilsin ki? Allah'ın rızası gayba ait bir şeydir dedi. Talebe hayır bilebilir dedi. Hocası nasıl diye sordu. Talebe ben kalbimin Allah Celle Celaluhu'den razı olduğunu görürsem bilirim ki o da benden razıdır diye cevap verdi. Bakın sözün güzelliğini görüyor musunuz? Ben kalbimin Allah'tan razı olduğunu görürsem bilirim ki o da benden razıdır diye cevap verdi. Bunu işiten hocası, ey genç, güzel ve doğru söyledin. Kul yüce Allah'tan razı olursa Rabbi Celle Celaluhu Hazretleri de ondan razı olur. Kulun aynası ve şahidi kalbidir. Herkes kalbine bakmalı kıymetli kardeşlerim. Kul kalbinde Rabbine ne kadar hürmet ediyor? Bakın bu çok önemli. Kul kalbinde Rabbine ne kadar hürmet ediyor? Senin kalbinde Rabbin ne kadar var? Herkes kalbine bakacak. Kul kalbinde Rabbine ne kadar hürmet ediyor ve onu yüceltiyorsa kendisi de hak katında o derece değerlidir. Kıymetli kardeşlerim, değerli gönül dostları. Tekrar ediyorum, bakın bu sözü isterseniz bir kenarıya yazın, isterseniz bu sözü kalbinize nakşedin. Bu böyledir, bu değişmez. Kul yüce Allah'tan razı olursa Rabbi de ondan razı olur. Kulun aynası ve şahidi kalbidir. Herkes kalbine bakmalı. Kul kalbinde Rabbine ne kadar hürmet ediyor ve onu yüceltiyorsa kendisi de hak katında o derece değerlidir. Onun için senin kalbinde ne kadar Allah var? Senin kalbinde dünya mı var, dünyalıklar mı var, para mı var, dünya metaı mı var? Senin kalbinde ahiret mi var? Allah'a götürecek olan şeyler mi var? Şu kalpte dünya ve ahiret ikisi bir arada olmuyor.
Ya burada ahiret sevgisi olur ya da dünya sevgisi olur. Rabbim gönlümüze ahiret sevgisini gerçek manada yerleştirsin. Bu dünyayı elbette kesben terk etmeyeceğiz. Bu dünya hayatını kalben terk edeceğiz. Kalbimizden atacağız. Hani herkes neyi seviyorsa ondan feda ediyor ya. Herkes neyi seviyorsa diyor Resulullah Efendimiz, onu feda et diyor. Neyi seviyorsan onu feda et. Parayı mı seviyorsun kardeşim? Parayı mı seviyorsun? Ondan geç. Malı mı seviyorsun? Maldan geç. Evet. Sevdiklerimizden feda etmedikçe gerçek imana eremeyiz değerli kardeşler. Onun için hatta bir Allah dostu şekeri çok severmiş. Bol bol şeker dağıtılmış. Bu hani çocukları sevindiriyoruz, bu sorma şeker diyoruz ya. Yani Allah rızasını kazanmak işte efendim 2-3 kelime. Allah'ın rızasını kazanmak 3 kelime. Ne kadar kolay geliyor değil mi? Ama şu hayat gayemiz, şu hayatta yaşayışımız işte o 3 kelimedir amacımız. Allah'ın rızasını kazanmak. Amelimizde rızayı ilahi olmalı kardeşlerim. Bizi var etmiş, bize nimet vermiş. Allah'ın rızası neden önemli kıymetli kardeşlerim? Çünkü Allah-u Teala seni yoktan var etmiş. Allah Celle Celaluhu Hazretleri seni insan yaratmış. Sana bu hayat hakkını vermiş. Senin sahibin. Sen de o sahibine, yani seni icat eden mucidi hakiki olan Allah Celle Celaluhu'ya vücudunu feda et. Vücudunu mucidine feda et. Yani değerli kardeşlerim, cennete girme şevki ya da cehennemden kurtulma korkusu ile günahları terk etmek ya da farzları ifa etmek caizdir. Ama Müslümanın gayesi Allah'ın rızasıdır. İşte efendim ben cenneti kazanayım. Ya sen Allah'ın rızasını kazan da Allah zaten sana Rabbim şanı gereğince sana cennetini, mükafatlarını lütfeder. Ama senin en önemli gayen Allah'ın rızası olacak. Allah'ın emirlerini uygulamak, yasaklarından sakınmak, fiilinin arkasında farklı mülahazalar olabilir. İşte birisi cennet sevdası, o fiili yaparken diğeri de cehennem korkusu. Hani sahabe-i kiram için deniyor ya, ne cennet tasası ne cehennem korkusu. Sadece Allah'ın rızasındalar. Evet, sahabe-i kiram sadece Allah'ın rızasını kazanıyorlardı. Evet, sadece Allah'ın rızası. Rabbim Celle Celaluhu işte öyle bir peygambere öyle ashab nasip eylemiş değerli kardeşlerim, değerli gönül dostlarım. Evet, öyle bir ashab nasip eylemiş. Allah Celle Celaluhu Hazretleri, Rabbimiz onlardan razıydı. Evet, Rabbim onlardan razıydı. Mevlam inşallah bizleri razı olduğu kullarından eylesin kıymetli kardeşlerim. Şöyle gönlümden gelen güzellikleri sizlerle paylaşmış oluyorum. Şöyle gönlümden gelen güzel bir kasideyi sizlere de armağan etmek istiyorum şu an. Ey rahmeti bol padişah, cürmüm ile geldim sana. Ben eyledim hadsiz günah, cürmüm ile geldim sana. Rahman Allah, Rahim Allah, her dertlere derman Allah. <clears throat> Ben eyledim hadsiz günah, cürmüm ile geldim sana. Adın senin Gaffar iken, ayıp örtücü Settar iken, sen var iken kime gidem? Cürmüm ile geldim sana. Sen var iken kime gidem? Cürmüm ile geldim sana. Rahman Allah, Rahim Allah, her dertlere derman Allah. Ben eyledim hadsiz günah, cürmüm ile geldim sana.